Merhabalar. Söyleşimizin 3. bölümünden merhabalar. Yeniden Salih Bey ile birlikteyiz. Şimdi Salih Bey'e şöyle bir sorum olacak. Salih Bey, hiç tiyatroya gidip katılım gösterip izlediğiniz oldu mu?
Evet, gidiyorum.
Evet.
Ve şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Devlet demir yollarından ve devlet tiyatrolarından engelliler refakatçileriyle birlikte ücretsiz faydalanıyor.
Evet.
Öncelikle bunun için teşekkür ederim.
Tabii ki.
Ancak yaşadığımız bir sorun var. Ben devlet demir yollarından internet üzerinden ücretsiz biletimi alıp refakatçimle birlikte seyahat edebiliyorken devlet tiyatrolarından ücretsiz biletimi internetten alıp seyahat edemiyorum.
Hı hı.
İlla gişeye gidip bilet almam lazım. O zaman da dolu olduğu zaman sorunlar yaşıyoruz.
Ha,
Ben buradan Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne çağrıda bulunuyorum. Nasıl devlet demiryollarından tren biletimizi refakatçimizle birlikte alıp ücretsiz seyahat edebiliyorsak devlet tiyatrolarından da yine refakatçılarımızla birlikte ücretsiz biletimizi internet üzerinden alıp tiyatromuzu seyredebilmeliyiz.
evet.
Ben yöneticilerimizin gerekli ilgiyi göstereceğine inanıyor ve teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buradan yetkililerimize de duyurulur. Şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz.